Abud Efendi Yalısı gerek konumu ve gerekse mimarisi bakımından İstanbul'un en güzel binalarından biri olarak gösteriliyor. Bu nedenle olsa gerek şimdilerde televizyon dizilerinin vazgeçilmez mekanı. Gelin Gümüş adlı dizinin bir bölümüne misafir olalım.
Ha, Osman Efendi, deponun işi bitmedi mi daha?
Yok Şeref Hanım, nerede? Harap olmuş orası. Adam olacak gibi değil.
Olur olur.
Hadi söyle, nereye gidiyoruz?
Sen de merak ediyor musun?
Ben ediyorum.
O zaman şunu söyleyeyim ki bugünün tarihini bir kenara yazın. Unutulmaz bir gün olacak. Hadi görüşürüz.
Vedat ağabeyin Amerikalı eşinden olan oğlu Çelik'le tanışmak, o doğduktan neredeyse altmış sene sonra Yalı'da gerçekleşiyor. Didem film setine dönüştürülen Yalı'yı gezebilmemiz için izin alırken epey zorlanmış. Gelin Yalı'yı dolaşalım. Bu delikanlı büyük torunum Kaan. Ne de yakışıklı değil mi kerata? Giriş holündeyiz. İç dekorasyon inanılmayacak kadar değişmiş. Aynı şeyi odalar içinde söylemek mümkün. Yalı'nın enfes salonundayız. Kapı, duvar ve tavanlar aynen muhafaza edilmiş.